Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok uzak bir ülkede mutlu mutlu yaşayan çocuklar varmış. Bu çocuklar birbirlerini çok severler, her zaman birbirlerine yardım ederlermiş. Mutlu günlerinde de, hüzünlü günlerinde de beraber olur, her türlü zorluğun üstesinden gelirlermiş. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış ve çocukların heyecanla bekledikleri çocuk bayramına günler kalmış. Ülkedeki herkes iş bölümü yapmış. Çocuklar ülkenin her tarafını balonlarla, bayraklarla, bin bir çeşit süslerle süslerken büyükler çocukları mutlu edebilmek için ziyafet sofraları hazırlamış. Luna parklar kurmuşlar, onlara yepyeni kıyafetler dikmişler, ayakkabılar almışlar. Tüm hazırlıklar bitmiş, çocuklar yorgun ama bir o kadar heyecanlı bir şekilde yatmış uyumuşlar.
O gece ülkeye Korona adında yeşil renkli, insanların o zamana kadar rastlamadıkları bir dev gelmiş. Çocukların astıkları, süsleri, ayakkabıları, balonları, çocukların yeni dikilen elbiseleri, bayrakları, ziyafet sofrasındaki yemekleri almış ve ülkeyi terk etmiş. Çocuklar sabah erkenden uyanmış. Bir de ne görsünler? Balonların, süslerin, kıyafetlerin, bayrakların hiçbiri ortada yokmuş. Çok üzülmüşler. Şimdi süsler, bayraklar ve balonlar olmadan nasıl 23 Nisan kutlayacaklardı? Bu coşkuyu nasıl yaşayacaklardı? Üstelik bu yıl 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılıydı. Kesinlikle buna bir çözüm yolu bulunmalıydı. Hayat eve sığar diye bir çözüm buldular. Çocuklar her yeri, evlerini, apartmanlarını süslediler. Şen kahkahalar gökyüzüne ulaştı ve çocuklar Korona adlı yeşil yaratığa karşı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamaya kararlıydılar. Bu yeşil devden dolayı buruk da olsa kutlamaları gerçekleştirmeyi çok istiyordu çocuklar. 23 Nisan'ın 100. yılını kutlamak amacıyla büyük bir azimle şiirler, şarkılar ezberlendi.
Tüm coşkusuyla yine her zaman olduğu gibi bayramı kutlayacaklardı. Belki de bu yeşil dev bunların olabileceğini hiç düşünmemişti. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız diyerek hazırlıklara devam ettiler. Öncelikle bir saat belirlediler. Balkonlara çıkıp İstiklal Marşımızı hazırladıkları şiirleri ve şarkıları hep birazdan söyleyip alkışlamaya karar verdiler.
Böylece vatanlarını ne kadar çok sevdiklerini ispatlayacaklardı. Yapılan hazırlıkları duyan tüm çocuklar heyecanlandılar ve dolaplarındaki en güzel kıyafetleri çıkardılar. Okullarında arkadaşlarının yanında değillerdi belki ama tüm çocukların kalbi birlikte atıyordu. Yan yana olmasalar da bu özel günde kutlamalar yapılsın diye şiirler okuyup birbirlerine resim ve videolar hazırladılar. Birbirlerinden uzakta farklı illerde kalplerinde aynı sevgi, aynı heyecan ve aynı coşkuyla hazırlanan çocuklar zamanın bir an önce geçip 23 Nisan sabahına uyanmayı bekliyorlardı.
Sanki zaman durmuştu. Heyecan doruktaydı. Tüm yapılanları duyurularla çok uzaklarda bulunan herkese iletme kararı aldılar. Oradaki çocuklar 23 Nisan'da başka ülkelerdeki çocuklara haber verdiler. Diğer ülkedeki çocuklar bu ülkeye gelmek için çok heyecanlıydı. Fakat bu yıl 23 Nisan 100. yıl kutlamalarını Korona adlı yeşil dev yüzünden evlerimizde, balkonlarımızda kutlayacağımızı duyurdular. Bu coşkulu ve heyecanlı kutlamayı engellemeye hiç kimsenin gücünün yetmeyeceğini söylediler. Hayat bu sefer eve sığmalıydı ve birlik olup yeşil devi yenmeliydik. Balkonları süslemeye başladılar ve birlikten kuvvet doğacağını yeşil deve göstermeliydiler. Evdeki malzemelerle hazırladıkları zincirli bayrakları, fenerleri balkonlarına, pencerelerine büyük bir coşkuyla astılar. Yeşil dev tek, oysaki onlar hep birdi. Boyları küçüktü ama yürekleri kocamandı. Bu çocuklardaki vatan ve bayrak aşkı olduğu sürece devler piri olur, bayram coşkularını alamazdı. Evet, çocuklar Atatürk çocukları olarak atalarının tüm zorluklarına rağmen kazandığı zaferler gibi Yeşil Dev'i yenecekler ve kendilerine armağan ettiği bu bayramı coşkuyla kutlayacaklar.
Egeli çocuklar zeybek oynayarak, Karadenizli çocuklar horon oynayarak, Doğu Anadolu ve Güney Anadolu çocuklar halay çekerek, İç Anadolu çocuklar kaşık oyunu oynayarak, Edirne'den Kars'a bütün çocuklar atalarının armağan ettiği bu bayram coşkusunu korona devinin engellemesine izin vermemeye kararlıydılar. Çocuklar 23 Nisan'ın öğretmenleri sayesinde çok güzel olacağına inanıyorlardı. Bu yüzden coşkuyla hazırlık yapıyorlardı. O büyük gün sonunda gelmişti.
Tüm ülkeyi şanlı Türk bayrağı dalgalanıyordu. Tüm çocuklar bir ağızdan yeşil deve, inat, inat gururla 23 Nisan 100. yıl marşını söylemeye. Bu yıl 23 Nisan diğer zamanlardan farklı bir şekilde yine aynı coşku içinde kutlanmalıydı. Çünkü o çocuklara Atatürk'ün armağanıydı. Tüm şiirler okunup şarkılar belki yan yana değil ama yürek yüreğeydi. Tüm çocuklar yeşil dev koronanın tüm uğraşları boşa gitmişti. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağanı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na herkes evine sahip çıkıp bayramı kutlamışlardı. Bir yandan da Korona adlı devi yok etmek için plan yapmaya başlamışlardı. Ne yapıp edip çocuklar mavi gökyüzünden ve okullarından ayıran bu devi bir yolun yok etmenin bir yolunu bulmalıydılar. Öyle de yaptılar. Korona adlı devle konuşup onu ikna ettiler. Korona yaptıkları için özür diledi. Bu büyük dev ülkeyi ve dünyayı terk edeceğini söyleyerek oradan ayrıldı. Çocukların temiz ve mutlu bir şekilde yaşamaları, okula kavuşmaları yeni bir 23 Nisan coşkusuydu. O da ne? Yeşil dev artık yoktu. Meydanlar bayram gibiydi.
Parklara koşuyordu yeryüzü insanlar. Mutluydu mutlu olmasına ama ikna olmuş görünen devin hiç hoşuna gitmedi bu. Ben mutsuz ve yalnızken herkes bu kadar mutlu olmamalı diye geçirdi içinden. Sonra Yeşil Dev böyle düşündüğü için çok pişman oldu. Artık kimseye zarar vermemeliyim. O yüzden kara bulutları 23 Nisan coşkusuyla çocukların üzerinden çekmiş ve düşünmüş ki böyle yapsa pişman olmaz. Tüm çocuklar aynı anda hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okumaya başladı. Tüm ülke çocukların sesleriyle çınladı. Sesler devin kulağına kadar gitti. Bu sesler devi kızdıracak iken mutlu etti. Kendisi de bu işe şaşırdı. Çocukların birlik, beraberlik ve neşe içinde olması ona mutluluk Hatırlattı. Dev unuttuğu bu duyguyu yeniden hatırladı. Belki de deve tüm bunları yaptıran yalnızlık duygusuydu. Arkadaşları olsaydı o da 23 Nisan çocukları kadar mutlu olabilirdi. Dev çocukları daha fazla üzmemek için ülkesine arkadaşlarına yanına dönmeye karar verdi ve yola koyuldu. Yolda giderken çocuk nasıl bu kadar mutlu olabildiklerini düşünmeye başlamış, kendi ülkesine döndüğünde arkadaşlarıyla yapabileceklerinin hayalini kurmuş.
Diğer ülkedeki çocuklar uçan alanın üzerine binseydik, biz de orada olsaydık diye düşünmüşler. Çocukların bu isteğini hisseden ülkenin yöneticileri öyle şey planlamışlar ki görenler şaşırmış. Ne kadar da şanslılar bu ülkede yaşayan çocuklar demişler. Diğer ülkedeki çocuklar ile mutluluğu paylaşmak istemişler. Bunun üzere yola koyulmuşlar. Bu yol boyunca dünyadaki bütün çocukları toplamışlar. 23 Nisan'ı kutlamaya başlamışlar. Dünyadaki bütün çocukları kendi ülkelerinde oyunları sergilemeye başlamış. Her oyundan sonra göklere çocukların şen sesleri duyulmaya başlamış ve çocukların ebeveynleri de çocukların sevinci karşısında çok mutlu olmuşlar. Başka ülkedeki gelen çocuklar Türk çocuklarına misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür etmişler. Ne kadar da şanslısınız ki size bayram hediye eden bir lideriniz var demişler. Evet, bizi bu ülkeye hediye ve bayramı hediye eden Atatürk'ümüze minnettarız. Hakkı ödenmez. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bütün yüzler gülüyormuş. Artık Atatürk'te minnetle geçen bir bayram daha yaşamışlar. Yüzyıl coşkusu yüreklerde hissedilmiş. Sadece büyük lideri geleceği küçük kalplere emanet edebilir diye düşünmüşler. Sorumlulukların farkındalarmış. Gökyüzüne doğru umutla bakmışlar. Daha nice yüzyıllarımız olsun demişler. Mutluluk içinde nice yıllarını kutlamışlar. Bu bayramlarının her bayramın coşkusuyla mutlu olmayı unutan insanlar bile katılırmış. Ve dev korona her yıl sadece 23 Nisan'da çıkar gelirmiş.
İnsanların bu mutlu ve güzel gününü görmek ve mutlu olmak istermiş. Korona artık akıllanınca çocukların coşkusuna katılmakla kalmayıp güzel bir 23 Nisan kutlaması hazırlayıp dünya çocuklarını mutlu etmek istemiş. Kutlamayı balonlar, süsler ile hazırlamış. Korona bütün dünya çocuklarına bu haberi bildirip onları kutlamasına davet etmiş. Daveti olan tüm dünya çocukları çok heyecanlanmış ve sevinçle daveti kabul etmişler. Çocuklar kutlama alanını bilememişler ve coşkusuna bırakmışlar. Bir yanda pamuk şeker satan amcalar, bir yanda rengarenk balonlar. Her tarafta bayrakla donatılmış. Ama en önemlisi de her tarafta çocuklar çok umutlu hissetmişler kendilerini. Çok umutlu çocuklar olsa da kutlama eğlenirken birden korona devi akıllarına gelmiş. Önceden kötü olsa da bu kutlamayı hazırladığı için ona teşekkür edip arkadaşlarına isteyeceklermiş. Bunu duyan korona çok sevinmiş. Hayatının geri kalanını çocuklar için hep iyilik peşinde koşacağını söylemiş.